Koş, baban sürpriz yapacak sana. Koş annem, neler almış bakalım. Gel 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 buraya bakalım. Aa, neler almış Kuzey. Aa, bir sürü mama var. Gel içine bakalım. Gel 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 bakalım neler varmış. Baba neler almış. Aa, Ozmo var. Aa, bu da çok güzel Kuzey. Kuzey çilekli süt, kakaolu süt. Aa, mısır almış babası. Başka neler var bakalım. Aa, Kuzey bunu abla çok seviyor. Bunu abla yesin mi? Evet anneciğim, hadi koy. Buraya dizelim bakalım mamaları, sütleri koyalım. Evet, bunları da koyalım. Aa, Kuzey bak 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 ne var burada. Ozmo var. Başka ne varmış anneciğim? Hadi kekleri de dizelim. Pingui var. Bak bir sürü bir sürü pingui var. Baban almış. Başka neler var? Oo Kuzey bak bak neler var. Hadi gel bunu da açalım Kuzey. Başka neler var?
Babam.
Evet, Danino almış. Aa, Kuzey'in en sevdiği Danino. Başka neler almış?
Aç babam çiğ.
Evet, sütünü almış Kuzey. Kuzey süt içiyor sürekli. Kocaman oluyor değil mi? Evet, çubuk krakerler. Aa, muzlu süt. Bunlar da çikolata Kuzey. Gel bunları da dizelim böyle. Başka neler almış? Aa, Ozmo çikolata Kuzey'in. Evet, çok güzel annem. Bak bundan da almış babası. Başka ne var Kuzey? Hepsini açtık mı? Gel bakalım, bundan da var. Başka ne var anneciğim poşette? Çikolatalar var. Çıkaralım gel. Bunu da çıkaralım. Bak bu da vişneli kek. Çubuk krakerlerin bunlar. <laughs> Başka başka bitti. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hepsi bitti. <laughs> Hangisini açayım anneciğim? Hadi seç anneciğim, seç. Aa, sen onu çok mu seviyorsun? Patlayan şekerlerim var. Renkli renkli patlayan şekerlerim var. Kolalı hem de. Kimse almak istemiyor mu? Patlayan şeker istemiyor musunuz çocuklar? Paranız mı yok? Kuzey, bir sürü paranız var. Gelin gelin. Gel bakalım. Ona bir sürü patlayan şeker eder. Ver bakalım. Baksana ya, bir sürü para. Biraz daha getir hadi. Koş koş koş. Biraz daha para getir Kuzey bunlardan. Bir sürü getir. Koy buraya hadi.
Bakayım. Oo, paralara bak paralara. Getir bakalım, getir bakalım, getir bakalım. Başka kaldı mı Kuzey? Kuzey yine gitti para almaya. Patlayan şeker alacak. Hem ablasını alacak hem de kendine alacak. Getir bakalım Kuzey. Of, bir sürü para getirdin Kuzey. Şimdi ben sana bu patlayan şekerlerin hepsini vereceğim. Tamam mı? Bunları satıyorum sana. Biri ablanın, biri senin. Onları veremem, onlara paran yetmez. Onlara paran yetmez. Sadece patlayan şekerlere yeter. Götür bakalım ablaya. Biri senin, biri ablanın. Kolalı patlayan şekerleri aldın Kuzey. Bu paraları ben alayım.
Aç aç.
Hepsi benim bu paraların, tamam mı?
Aç aç. Aç.
Arkadaşlar ben şimdi bunların içine su doldurdum. Ne yapacağım? Birine tuz katacağım. Elif hangisine katayım anneciğim?
Ee, kırmızı olana.
Tamam, kırmızı olana tuz katacağım. Sarı olana katmayacağım. Kuzey ile babasına bir şaka yapacağım.
Evet bence de.
Bakalım hangisine tuz gelecek? <laughs>
Bana bir kere gelmişti anne, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum anneciğim, sana gelmişti.
<laughs> Ay nasıl midem bulanıyor.
Elif çaktırma. Çaktırma, onlara bir şaka yapalım. Hmm.
İçindekileri sığır anne, anlarlar.
Evet sileceğim anneciğim onları şimdi, bekle. Evet attık. Şurayı da iyice temizleyelim.
Şekere benziyor.
Şimdi Elif kapatacağım ben bunları. Elif hazırsak gidiyoruz biz.
Sen hazırsan git anne, ben ödevimi yapayım.
Gidiyorum. Hadi bakalım hangisini seçecekler? Sarı mı, kırmızı mı? Kuzey ben seni getirdim babanla. Bak bakalım. Kuzey yavaş Kuzey. <laughs> Hadi birini al bakalım. Biri tuzlu, biri de normal su. Hadi için bakalım Kuzey. İç bakalım.
Aa, normal su bu.
<laughs> Kuzey. Kuzey ne oldu? <laughs>
Benimki normal su Kuzey.
Kuzey dökülüyor. <laughs> Kuzey nereye gidiyorsun? <laughs> Gel bir daha dene Kuzey. Emin misin? Tuzlu mu? Bir daha dene bakalım.
De bunu dene Kuzey.
Kuzey. <laughs> Hadi onu dene. Nasıl Kuzey? Bu iyi mi? Bir de bunu dene bakalım. Bir de bunu dene bakalım. Bu nasıldır? <laughs> Ne oldu anneciğim? Çok mu tuzlu? Kötü mü? O nasıl peki Kuzey? Güzel mi o? Sevdin mi? Bu kötü o zaman Kuzey, ama sen seçtin anneciğim. Ben demedim ki sana bunu seç diye. Sen kendin seçtin. İyi bunu götürelim o zaman. Onu sen sevdin değil mi? O güzel. İçmeye devam et o zaman. Ben sana şaka yaptım babanla. Kuzey hadi gidiyorum ben. Ver. Ne yapıyorsun Kuzey? Aa babaya tattıracak. Bakalım.
Aa.
Ya.
Çok kötü bu Kuzey.
Hadi baba onu denesin.
Çok güzel.
<laughs> Kuzey sen dene. Sen dene bir de tuzluyu.
Bunu ben içeyim Kuzey.
Al bakalım bir de sen dene Kuzey. İç Kuzey tuzluyu. İç bakalım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Midesi bulandı. Kuzey bunda çok güzel tatlı su var. Bunda da acı tuzlu su var ve çok kötü midem bulanıyor değil mi? E, e, pis. <laughs> Hmm, Nesquik'lerimi de buraya koyayım. Aa, sütü unuttum. Benim Nesquik'im nerede?
Bilmiyorum anne, biri aldı herhalde.
Bu perde niye sallanıyor? Bakayım kim var burada? Aa, yaşlı teyze var burada. Sen mi aldın? Getir benim Nesquik'imi. Ver benim Nesquik'imi. O benim Nesquik'im. Ya getirsene. Ya nereye kaçıyorsun? Ver benim Nesquik'imi. Aa, gülüyor bir de. Ya versene benim Nesquik'imi. Ver ya. Ya ver Nesquik'imi. Bu benim Nesquik'im.